Evet değerli dostlar, Balıkesir'den herkese saygılar, sevgiler. Aşağı yukarı bir hafta, 5-6 gün önce balımızı aldık. Şimdi yapılması gerekenler nedir onları anlatacağız. Değerli dostlar, balımızı alınca şimdi kovanımızı açacağız. Peteklerimizi süzüp temizlemesi için, yalaması için peteklerimizi koyduk. Şimdi onları alacağız. Biraz 5 günden beri gelmiyoruz. Bugün geldik. Evet. Evet değerli dostlar. Evet değerli dostlar, söylemiştim. Güne bakan da arılar düşer. Şimdi bunları yalaması için, temizlemesi için koyduk. Bunları yalamıştır bunlar. Temizlemiştir. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi yalamışlar. Zaten petekler boş olduğu için de fazla da bir arı yok. Evet sevgili dostlar, çok aşırı bir rüzgar var. Hala rüzgar devam ediyor. Bunları geçe bile kaldık almakta. 2 günde bunları almamız lazımdı. Arıyı yani sıkışık tutmamız lazımdı. Ama olsun. Güzelce yalamışlar. Biz de anca geldik.
Evet kıymetli dostlar. Şimdi bundan sonra biz söylediğimiz gibi arı üretiyoruz. Daha fazla bala çalışmıyoruz ama yine götüreceğiz. Çama bir 25 kovan, 25 tane falan var. 25-30 civarı. Bala çalışanlar soruları var. Hemen çama Ağustos'un 5-10'u gibi işte bu hafta gitmesi lazım. Bir de Eylül'de veriyor. Hemen götürebilir miyiz diye. Hemen götürmeleri doğru olmaz. Arılar da yeni baldan çıktı. Evet. Arımız çok sakindir. Karnı yok. Evet değerli dostlar, şimdi katımızı alacağız. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Daha 15 Eylül'de çama götüreceğiz. Nasip olursa. Şimdi arıyla mücadele organik şekilde yapıyoruz biz. Bazı zaman da yapıyoruz ama bir yapmadık, gerek görmedik. Bakın bu nane yağı, kekik yağı, okaliptüs yağı, defne yağı, portakal yağı, greyfurt yağı, limon yağı, bunlarla şey yapıyor. Bunları nohut tanesi kadar üzerine sıkıyoruz değerli dostlar. Bu şekilde. Şöyle nohut tanesi kadar sıktığımız zaman yeterli oluyor. Bunlar uçucu yağ. Organik mücadele ediyoruz değerli dostlar. Kimyasal maddeye kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Biz zaten bunları daha önce ilaçlamıştık değerli dostlar. Hepsini sıktıydık. Sade götürmek için getirmiştik böyle bu şekilde. Bunlar doğal organik yağlar, uçucu yağlar değerli dostlar. Şöyle güzel aromatik yağlar bunlar. Evet kıymetli dostlar. Şimdi videonun sonuna geldik. Bundan sonra ne yapmalıyız? Ağustos ayına geldik. Çok aşırı bir eşek arısı, sarıcı arılar var. Çok arıların deliklerini küçültelim. Yani geniş olursa arılar muhafaza edemezler. Ama küçük olursa muhafaza edebilirler. Giriş deliklerini küçültelim. Eşek arılarından dolayı.
Evet. Şimdi değerli dostlar, 15 Eylül'e kadar arıcılarımızdan şu an başladı. Biz asla vermiyoruz. Besleme şurup veriyorlar. Biz zaten alt katların, kuluçkalıkların ballarını almadığımız için besleme yapmaya gerek görmüyoruz. Fakat çama kadar, 15 Eylül'e kadar arıcılarımız besleme yapabilir, yavru attırabilir. Zaten bizim şu an yavru var hepsinde değerli dostlar. Dediğim gibi varroa mücadelesini doğal olarak yapabilirsiniz. Deliklerini küçültün. Arıları sıkıştırın. Fazla petekleri alın değerli dostlar. Şimdilik böyle. Evet değerli dostlar, şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.